Sevgili teraziler, sizin için oldukça hareketli ve etkileyici bir dönem olacak. İki önemli astrolojik olay bizleri bekliyor. Yeni ay ve güneş tutulması, gezegen hareketleri çoğunlukla bizim lehimize, bu yaşamımızda birçok alanda aslında olumlu etkiler yaratacak sizin hayatınızda. iki Ekim'de gerçekleşecek olan güneş tutulması aslında tam olarak tabii ki sizin birinci evinizde oluyor. Bu tutulma böyle kişiliğinizi, duygularınızı, kararlarınızı son derece derinden etkileyecek. Hayatınızda aslında bir nevi sevgili teraziler yeni kapılar açacak. Yeni gruplar oluşturma, farklı bakış açıları geliştirme, yeni alışkanlıklar edinme şansını bulacaksınız. Uzun zamandır hatta çıkmak isteyip de böyle çıkamadığınız durumlardan kurtulabilirsiniz ve yeni yolları keşfetmek aslında size son derecede büyük fayda sağlayacak. Yönetici gezegeniniz Venüs şu anda Akrep Burcu'nda ve bu durum sizin ikinci evinizde aslında güçlü bir maddi güvence sağlıyor. Venüs aynı zamanda kişiliğinizin çekiciliği, duygularınızı, ilişkilerinizi ve zevklerinizin üzerinde de etkili bir e, önem sağlayacak bu hafta. Bu gezegenin konumu maddi fırsatlar açısından size biraz büyüme potansiyeli sunabilir. Duygusal ve kişisel alanlarda da son derece olumlu etkiler yaratacak zaten. Merkür de e, birinci evinizde, sizin burcunuzda olacak, yükselen teraziler için söylüyorum. Hayal gücünüzü, yaratıcılığınızı ve planlama yeteneklerinizi son derece destekliyor olacak. Bu dönemde böyle workshoplara katılabilirsiniz. İnançlarınızda ve ruhsal huzurunuzda önemli gelişmeler de aslında yaşayabilirsiniz. Merkür'ün etkisi altında sadece düşünceler değil, aynı zamanda kaliteli ve uygulanabilir fikirler de üretmeye başlayacaksınız. Bu düşünceleri böyle hayata geçirdiğinizde kariyerinizde ve kişisel yaşamınızda gerçekten önemli faydalar elde edebilirsiniz. Jüpiter şu anda sizin dokuzuncu evinizde bulunuyor zaten. Bu da şans faktörünü arttırarak ani kazançlar, gelişim fırsatları da sizlere sunuyor. Ancak unutmayın, bu hafta Jüpiter'in iki bin yirmi dörtte direkt olarak hareket edeceği son hafta. Gelecek haftadan itibaren retroya başlayacak ve bu gerileme yılın sonuna kadar devam edecek sevgili teraziler. Bu yüzden bu hafta böyle elinize geçen fırsatları aslında en iyi şekilde değerlendirmeye lütfen çalışın. Satürn zaten bir yandan altıncı evinizde hala retro hareketine devam ediyor. Bu durum aslında sağlık krizlerinin biraz çözülmesine yardımcı olabilir retro sürecinde olduğu için. Eğer ciddi bir sağlık sorunlarınız varsa tıbbi müdahale bu güneş tutulmasıyla birlikte gerekebilir. Ama tabii ki ben böyle bir şey diyorum diye böyle bir şey olacak demek değildir. Her zaman için kendi not alırsanız çok önemli tabii ki. Ancak bu dönemde genel olarak sağlık açısından olumlu bir gelişme sizler için bekliyorum. Bu hafta özellikle güneş tutulmasının etkisiyle hayatınıza yeni alışkanlıklar ve yollar ekleyeceksiniz.
Venüs, Merkür ve Jüpiter'in zaten olumlu etkileri sayesinde de hem maddi hem de duygusal hem de ruhsal alanlarda büyük bir iyileşme yaşayabilirsiniz. Şu anda aslında oldukça iyi bir konum var ve gezegenlerin size sunduğu fırsatları lütfen en iyi şekilde değerlendirin ve bundan da emin olun. Unutmayın, bu dönem sizin için büyük bir potansiyel taşıyor sevgili teraziler ve bu potansiyeli gerçekleştirmek tamamen sizin elinizde. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.